Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben okuldayken Maya dolaba bir şeyler sakladı. Açalım da görelim.
Ama açmana izin vermiyor. Aa! Bir dakika bir dakika, ben göremiyorum. Bakayım. İnanmıyorum. Maya.
Rengarenk.
Maya buzdolabına neler saklamış.
Benim ama. Bu benim.
Bakayım Alya. Rengarenk böyle halka şeklinde bir tane Algida'nın yeni dondurması. Bu meyveliymiş.
Oo.
Ne varmış bakalım.
Hamburger var.
Ketçap.
Ketçap, mısır. Sonra domates. Bir sürü şey var.
Bir tane de şey var. Biber var değil mi orada?
Evet.
Bakayım bu dondurmalara. Paketleri çok güzelmiş.
Baba, ay bu benim ama benim bu.
Ama şimdi tabii Alya'ya vermiyor dondurmayı.
Mario.
Aa Mayacığım. Mayacığım sen ne yaptın dondurmayı?
Mahvetti.
Açalım mı?
Getir açayım.
Anneciğim yardım et bakalım kardeşine. Seni yaramaz Maya seni. Maya her şeyi cebine saklıyor, çantasına saklıyor değil mi Alya?
Benim çantama bazı şeyler saklıyor bazen de.
Evet. Şimdi de bugün de buzdolabına saklamış. Almış dondurmaları buzdolabına saklamış Maya.
Açmış mı?
Bakalım nasılmış Alya.
Çok tatlı bir şey.
Çok merak ettim.
Bye.
Lolo. Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Açıldı. Alamıyorum ama.
Arkadaşlar bakın Maya'nın dondurmasına birazcık kırılmış tabii.
Benimki böyle.
Ufalamış. Ali bakayım seninki daha düzgün. Ay şimdi bak Maya kesin Alya'nınki. Ama senin de birazcık kırılmış sanki.
Evet, bence şuradan kırılmış.
Ama birazcık erimiş değil mi dondurmalarınız? Nasıl tadı?
Hı hı.
Güzel mi? Maya'cığım ne yaptın? Her yer dondurma oldu. Ali beğendin mi?
Hı hı.
Meyveliymiş bu arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman veda edelim.
Mavi.
Rengarenk zaten paketi çok güzelmiş. Ringo. Karışık meyveliymiş arkadaşlar. Bunları bizim yaramaz Maya'mız dolabına sakladığı için tabii birazcık erimişler. Değil mi Alya? Öyle mi oldu Maya'cığım? Bir daha sen dolaba bir şey saklama, tamam mı? Evet. Bir daha yapmayacak arkadaşlar Maya böyle yaramazlıklar. Hadi bakalım şimdi veda edelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi bay bay. Maya'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü Maya sizleri çok seviyor.
Baba.
Bay bay.